Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle korkmama challenge yapacağız. Daha çok bu tarz challenge istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone ol- olursanız da sevinirim. Ee, bugün korkmama challenge yapacağız. YouTube'da görmüşsünüzdür belki. Ha- Bazı kişiler yapıyordu, ben de yapayım dedim. Korkunç e, videoların ve seslerin bir araya ge- gelerek e, oluşturduğu bir video, dört dakikalık bir video. E, zaten siz de göreceksiniz arkadaşlar. Daha önce izlememişseniz arkadaşlar şimdi izleyip korktuğunuzu falan söyleyebilirsiniz yorumlara, ne kadar korktuğunuzu. E, ben tekrar yapacağım. Bir kere de yap-, yapmıştım ama ben bunu bu hmm, bunu ben bayağı önceden izlemiştim. Dur bir dakika. Ne zaman yüklenmiş? iki bin on beşte yüklenmiş. Ben iki bin on yediye falan girmemiştik. iki bin on altının ortalarında falan izledim herhalde bu videoyu. Neyse hemen başlatayım. Unutmuşum zaten çoğu şeyi. Ee, başlatıyorum. Ya şöyle şeye girmeyeyim. Ha bu arada şuradan, e, kameranın flash'ı da yüzüme şey geliyor. Onu şöyle gelerek o flash'ı şey, arkama düş-, düşüyor, o yüzden böyle izleyeceğim. Allah'ım ses fulldeydi. Kulak takanlar için bir dakikalık saygı duruşu. Sesi, sesi kısayım biraz. Ha bu arada ben şuradan da biraz sesi kısayım, belki sesimi bastırır falan. Birkaç yerde konuşma sahnesi vardı diye hatırlıyorum. Oraya geldiğinde açacağım sesi. Merak etmeyin. Çünkü böyle fısıltılı sesler var diye hatırlıyorum ama olmayabilir. Başka video da olabilir o. Çünkü bu, bu şeyin korkmama challenge videolarının iki, üç, dördü de vardı. Hangisi de şimdi unuttum açıkçası. Tamam, bunlar zaten klasik şeyler, ben bunlardan korkmuyorum. Evet, klasik Photoshop ya da montajlı şeyler. Level iki. Ha bu arada şunu hatırladım. E, leveller arttıkça korku düzeyi de artıyordu, öyle hatırladım ben. Öyle hatırlıyorum daha doğrusu. Son kez durduracağım. Ee, şey arkadaşlar, bir de burada aralarda müzikler falan çıkıyor ya, ben çok konuşmamaya çalışacağım. Sesimi bastırıyordur büyük ihtimal ve müzikleri de siz, e, şey yapın. Duyun yani. Yok ya, bunlar korkunç değil. Fotomontaj zaten çok belli. Level üç. Ee, Scary Facts dediği bu arada sk-, e, korkunç bir hikayeyi anlatıyor sanırım burada. Scary Facts o anlama geliyor. Ee, burada bakalım hemen. Dur bir dakika, yanlış olabilir. Aynen arkadaşlar, İngilizceniz varsa burayı okuyun. Dur durdurayım hatta, burayı okuyun. Siz de videoyu durdurun. Benim İngilizcem yok. Yani buradan birçok bir şey anlat-, anlayamayacağız. Çok kişinin İngilizcesi yok büyük ihtimal. iPhone beş falan yazıyor. yirmi üç yaşında öldü bir kadın falan filan yazıyor. Inter Milan. Neyse. <laughs> Ee, bebek falan yazıyor. İnsan. Neyse işte. İngilizcem bu kadar işte, siz anlayın. <laughs> Kuzey Afrika falan yazıyordu ya. Ku- Kuzey demişim. Doğu herhalde, neyse, soğut. Ha bu arada burada bir ses geliyor. Biraz açacağım. Çünkü bunlar duyulmayabilir. Ve susacağım arkadaşlar. Sonra geri tabi. Evet, hemen tekrar sesi kısayım şeyden. Ayak sesleri duydum ben orada. Evet, bunlardan. Bu ne lan? Arkadaki ne? Bak bu korkunçmuş ha. Wolverine. Allah. <laughs> Tövbe estağfurullah. Abi şöyle yapmayın. Aniden karşı karşımıza çıkınca korkuyorum. Level altı The Seance. Seans ne oğlum? Burada yine biraz şey arkadaşlar, nasıl desem, sesler var. O yüzden tekrar açacağım videonun sesini. Duyun yani, siz de kor- o korkuyu yaşayın. Bir dakika, çok açtım. Çok açtım. Kulağım şu an gitti. Bir de kulaklık var. Siz arkadaşlar şu an videonun sesini açın, ben konuşmayacağım. Abi var ya bak bu korkunçmuş bu cidden. Bu level altı çok korkunçtu var ya. Sesi biraz da ben kıstım. Bu level altı aslında korkunçtu. İngilizce bir şey söyledi. Fısıldadı daha doğrusu. Dedi ki ben senin arkandayım dedi. Biraz tırstım. <laughs> Allah. Abi dışarıdan birisi bağırdı, ben korktum bir dakika. <laughs> Ne oluyor? Bu ne abi? Ya abi ya. Üf. <laughs> Tamam anladık ya. Karşımıza çıkıyor birden. <laughs> Bunları anladık. Ses fazlaydı. Scary Gits, Scary Cats.
Artık videolar arkadaşlar, video şeklinde. Ya ses çok fazla. <laughs> O aynalı kız zaten her yerde görüyorum neredeyse. Senin büyük korkuların dedi. Örümcek, yılan, nükleer savaş. Senin ölümün. Yo, <laughs> korkmadım ben. <laughs> Ama level altı çok korkunçtu ya. Adamın fısıldaması. Senin sandığın falan diyor ya. Ya abi yapma şunu ya. Üf. Tövbe tövbe. Abi araya koy. <laughs> Abi yürü git şuradan. <laughs> Şuradan git. Allah için şuradan git. Bitti herhalde. Ya abi. Neyse, video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese güle güle, bay bay. Ha bu arada yorumlara yazmayı unutmayın korkmuşsanız. Yani şu level, atıyorum level nokta nokta çok korkunçtu. Bence en korkuncu level altıydı. Bir de sonunda biraz korktum. Neyse, herkese güle güle, bay bay.